Yapılacak?
Yapılmayacak.
Nasıl be? Tutsam tutsam ne kadar tutabilirim? Bir yere yapılacak herhalde. Alo. Memur bey. Amir bey. Alo, kimse yok mu?
Ne var?
Kimsiniz?
Sana ne? Ne istiyorsun?
Çişim var.
Yap ora.
Tam nereye?
Bulunduğun yere yap. Yalnız dikkat et. Rüzgara doğru yapma. Yüzüne gelir. <laughs>
Bir avukat mı şey yapsak acaba?
İyi olur aslında. Nereden ne yapacağız?
Telefon etmemiz lazım.
Kime?
Benim teyzemin kızı var, Melda avukat. Benim onda vekaletim var.
Tamam da benim onda vekaletim yok.
O önemli değil.
Ha.
Ben çıkarım, sen kalırsın içeride. Ben seni düşünmüyorum, tamamen kendimi düşünüyorum. Alo! Memur bey!
Evet, ne var?
Bir telefon edebilir miyiz?
Nereye telefon edeceksin?
İki kız arkadaş çağıracağız.
Bu saatte kızlar uyumuştur değil mi lan Hasan? Siz en iyisi birbiriniz yapın. <laughs>
Eşşoğlu eşek.
Eşşoğlu eşek senin babandır. İt ol it. Sen eşek ol eşek ol eşek oluyorsun. Aşağı inersem o ağzının orta yerine sıçarım ha. İbne. Pezevenk. Aman kodumun.